Maden Tetkik Arama Enstitüsü'nün aktif fay haritası yenilendi veya güncellendi. Ancak bu esasda bir şey değiştirmedi. Hatta bazı eksiklikler hala devam ediyor. Önemli eksiklikler nedir derseniz, Maden Tetkik Arama'nın vermiş olduğu bugünkü aktif fay haritasında maalesef denizlerdeki faylar yoktur. Oysa denizdeki faylar da bir deprem kaynağıdır. Örneğin Karadeniz bir deprem kaynağıdır. Kuzey Anadolu fayı bir deprem kaynağıdır. Dolayısıyla Karadeniz iki deprem kaynağı arasında bulunur. Oysa bugünkü haritaya baktığımız zaman sadece Karadeniz bölgesini tehdit eden deprem kaynağı Kuzey Anadolu fayı olarak görülüyor. Oysa 2018 yılında hazırlanan Türkiye'nin deprem tehlike haritası bu eksikliği bildiği için eksikliklerini, yani haritanın, MTA haritasının eksiklerini uluslararası haritalardan tamamlayarak, yani denizdeki fayları da dikkate alarak hazırlanmıştır. Dolayısıyla 2018 yılında hazırlanan ve resmi gazetede yayınlanan deprem tehlikesi haritası daha gerçekçidir. MTA'nın bugünkü deprem aktif fay haritasından çok daha ileri düzeyde Türkiye'nin deprem potansiyelini yansıtır. Özetle şunu söyleyeyim. MTA'nın bugünkü aktif fay haritası Türkiye'nin gerçek veya toplam deprem potansiyelini tam olarak yansıtmaz. 2018 yılındaki Türkiye deprem tehlikesi haritası Karadeniz'i bir deprem kaynağı olarak almış ve Karadeniz bölgesi için 6.6'lık depreme hazır olun direktifi vermiş. Ama bu sağlam zemin içindir. Sizin bahsettiğiniz dolgu alanları için ayrıca bir önlem almak gerekiyor. Mikro bölgelendirme dediğimiz çalışmaların yapılması lazım. Yani dolgu alanları depremi olduğundan daha fazla büyüttüğü için ona göre önlem alınması lazım. Tehlike haritası sadece sağlam zemin için bize Karadeniz bölgesinde 6.6'lık depreme hazır olun der. Ancak dolgular bu depremi daha da büyütebilir. 3-4 kat daha büyütebilir. O yüzden önlem alınması gerekiyor. Ama tekrar ediyorum, bugünkü MTA diri fay haritasında Karadeniz fayı gözükmüyor. İşte eksiklik burada, bir deprem kaynağı gözükmüyor. Ama deprem tehlikesi haritası bu eksikliği nasıl tamamladı? Yurt dışından almış olduğu, örneğin 2012 yılında Erdik ve diğerlerinin hazırlamış olduğu haritalar veya Avrupa deprem haritasından yararlanarak bu eksikliği tamamladı. Ben isterdim ki MTA denizdeki fayları da bu haritaya işlesin. Dolayısıyla bir bütün halinde Türkiye'nin gerçek deprem potansiyelini yansıtan bir harita olsun. Ama maalesef hala denizdeki faylar MTA diri fay haritasında yoktur. Örneğin 2020 yılında İzmir'de olan deprem 6.9'luk deprem Sisam Adası'nda olmuştu. Yani Ege Denizi içinde olmuştu. O faylar orada yok, gözükmüyor. Ve Trabzon'da olan 5.6 büyüklüğündeki Trabzon fayı üzerinde olan deprem Karadeniz fayı gözükmüyor. Dolayısıyla denizlerimizde ve kıyılarımızı tehdit eden bu fayların muhakkak surette MTA diri fay haritasında olması gerekir.